İstanbul'da motosiklet park alanlarına yeni düzenleme. İstanbul Valiliği yeni bir genelge yayınladı ve motosiklet park alanları hakkında yeni kurallar getireceğini duyurdu. Bu genelge içerisinde bu kuralları düzenlerken Belediye Kanunu, Büyükşehir Belediyesi Kanunu, Karayolları Trafik Kanunu ve İmar Kanunu'na atıflar var. Yani bu kanunda yer alan düzenlemelere göre bir motosiklet park alanı düzenleneceğini söylüyor genelge. Bu kurallardan birkaçını paylaşmak gerekirse trafik akışını engellemeyecek şekilde yeni motor park alanları belirleneceği söylendi. Kaldırımlar, yaya kaldırımları, meydanlarda motosiklet parkının yasaklanacağı ve trafiğe kapalı alanlarda da motosikletlerin de girişinin yasaklanacağı duyuruldu. Peki bu denetimleri kim yapacak? Motosiklet park alanları kurallarına uymayan motosiklet sürücülerinin denetimini belediyeler, kaymakamlıklar ve ilgili kolluk birimleri yapacak. Kurallara uymayan motosiklet sürücüleri hakkında da yasal işlemler başlatılacak.